Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir gün aradan sonra yine beraberiz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün birkaç kargolarım var. Elimdeki türleri de inşallah paylaşacağım. Ve yeni gelecek olan türlerim var. Aglonema <laughs> özellikle. Yine buldum, aglonema buldum arkadaşlar. Altın bulmuş kadar seviniyorum inanın ki. Şöyle şuradan başlayayım. Öncelikle kargo videosunu çekeyim. Bunlar inşallah Kadriye ablacığıma gidecek. Şöyle bir dua çiçeği var. Melek kanadı var. Kohlerası var. Şöyle bakın yaprakları çok güzel bunun. Ruj çiçeği. Şöyle dikensiz millisi var. Şurada da rizomları var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar inşallah gidecek. Kadriye ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Feyza ablamın şöyle dikenler tacı, şöyle yine ruj çiçeği, menekşesi, şöyle episkiyası. Bunlar inşallah gidecek. Feyza ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Kezban Hanım'ın şöyle iki tane dikensiz milli almak istedi. Şöyle bakın hiçbir şekilde gövdesinde diken yok arkadaşlar. Bu şekilde çok farklı bir tür. Yaprakları da çok parlak. Bu şekilde bir tane orkidesi var. Şöyle bir tane mor açan cam güzeli var katlı. Bunları inşallah göndereceğim. Kezban Hanım size sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Nuran Hanım'ın siparişleri var. Şöyle melek kanadı var. Şöyle dikensiz millisi var. Şöyle küba kekiği var. Bunu da saksıdan söktüm. Şöyle bakın. Kocaman, her yeri dolu bebekli. Çok güzel, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Harika bir kekik kokusu var. Bu şekilde. Bunları inşallah göndereceğim. Nuran Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Emriye Hanım'ın siparişi var. Şöyle sarı açan menekşesi var. Uzun zamandır istiyordu. Hatta geçen en son satışında kalmamıştı. Çok üzülmüştü. Benim de hiç aklımdan çıkmadı. Şöyle bir tane olunca kendisine hemen söyledim. Aklımdayken de aldı. Şöyle iki tane de yaprak var. Begonya yaprağı almak istedi. Şöyle çok güzeller. Bunları inşallah göndereceğim. Emriye Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Burada da Ayşen Hanım'ın siparişi var arkadaşlar. Şöyle dua çiçeği var. Şöyle yaprağı var. Şöyle cam güzeli var. Bu şekilde. Bir tane de rizomu var arkadaşlar. Bunları inşallah göndereceğim. Ayşen Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da İkram ablacığımın şöyle bir tane neydi? Aglonema, ismini unuttum <laughs> şu anda. Bundan şöyle bir tane difenbahyası, şöyle dua çiçeği, ruh çiçeği, sarmaşık begonyası, episkiyası. Şöyle şu kohlere geçen sefer unutmuştum. Şöyle bakın dua çiçeği var. Böyle bunları inşallah göndereceğim. İkrem ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Böyle bugünlük arkadaşlar şöyle bu gördüklerinizi şöyle şunları inşallah göndereceğim. Şöyle masanın yarısı bana açılacak inşallah. Şunlar bekleyenler. Şöyle bakın. Şurada da ayırdıklarım var. İnşallah yarın gelirse dua çiçeği. Ay pardon, aglonema geldiği zaman inşallah ondan sonra siparişlerini oluşturacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi balkona geçeceğim. Şimdi balkondayım arkadaşlar. Hava o kadar çok sıcak ki anlatamam. Yani dünden beri çok bir anda yani sıcaklar bir anda yaz mı geldi diyeyim. Yani bir sıcak bir soğukta mı bu kadar sıcaklık yoktu. Bir anda arttı. Şöyle bakın bunlar da diri diri oldular. İlk geldiğimde şöyle bir baygınlardı. Şöyle bakın. Şu şekilde. Bunlar da arkadaşlar şöyle gelin teli çiçekleri ve dolu dolu arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle gelin teli çiçeği. Şurada 3 adet kaldı elimde. Şöyle dikensiz milli. Şöyle 3 adet var. Şöyle bunlar marantalar. Bunlar 120 arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada menekşelerim var. Böyle. Bunlar da 120. Bunlar 80 TL arkadaşlar fidelerim. Şöyle bakın.
Onların da saksıya geçmesi gerekiyor tabii ki güzel gelişmesi için. Şöyle şurada sarmaşık begonyalarım var. Şu şekilde bakın çok güzeller. İlk geldiklerinde böyle baygın baygınlardı. Çok güzel böyle bakın çok güzel oldular. Telefonum da tabii ki netleştirirse şöyle göstereyim. Burada da şöyle bakın çok güzeller. Hatta dedim bu sefer kötü göndermişler falan ama işte hani hepsi iç içe olunca, havasız da kalınca çiçekler sanki kötü gibi geliyor insana. Ama sonradan şöyle bakın çok güzel diri diri olunca da şöyle bu nemli toprağı çok seviyor begonya türleri. Şunlar arkadaşlar ruj çiçeği. Şöyle verigata yapraklısından, özel türünden şu şekilde. Bunlar 100. Bunlar da 100 TL arkadaşlar fiyatları. Şunlar şöyle zeytin dallı dua çiçeklerim var. Bunlar 300. Şöyle bir adet elimde şu boyutta bakın. Şöyle. Şöyle iki tane de bebeği, üç tane hatta bakın. İki tane yaprak da ayrı ayrı dibinden geliyor. Bu şekilde. Şöyle 300 TL arkadaşlar fiyatı. Şurada sardunyalarım var. Ay, balkonda zor duruyorum. İnanın çok sıcak. Şöyle bakın çok güzel melek kanadı var arkadaşlar. Bu da özel tür. Şöyle bakın çok güzeller. Diri diri yaprakları. İlk geldiğinde çekmiştim. Yaprakları bayağı bir şöyle <laughs> baygın baygın duruyordu biliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Diri diri çok güzel. Şöyle bunların saksıya geçmesi gerekiyor. Bol köklü. Bu şekilde. Bunlar 150. Tabii ayıracaklarım da var. İki tane aklımda olan var. Daha ayırmadım. Sepetlerim boşalsın çünkü koyacak yer yok hani. O yüzden arkadaşlar ayıracağım aklımda zaten. Hatta 3 tane ayıracağım. Şöyle çok fazla yok elimde. Şöyle aglonema var elimde arkadaşlar.
Bunun fiyatı 300. Şu 350. Tek, bu da tek kaldı. Bu da tek var elimde. Şöyle şunu ayıracağım. O satıldı. Şöyle bakın yine devamı. Bundan biraz fazla aldım. Çünkü özel tür, her yerde bulamayacağım bir tür. Şekilde bu ruj çiçeği arkadaşlar. Tabii ki fideler bu boyutta. Biliyorsunuz genelde özel klasik, pardon, koleksiyonluk türler böyle hani küçük fideler halinde satılıyor. Yoksa büyük olduğu zaman fiyatlar da artıyor. Bu şekilde çok güzel. Burada yine devamı var. Şöyle gelin telinin. Şurada cam güzelleri var arkadaşlar. 100 TL'ye var. Şöyle bakın, bardak içinde olanlar 100 TL. Şu saksı içinde boyut olarak da büyük. Şöyle bakın şu şekilde 150 TL fiyatı arkadaşlar. Şunun ne renk olduğunu bilmiyorum artık tomurcukta. Şunlar, şu mor mu pembe mi anlayamadım. Pembe galiba. Çiçeği geçmiş ya, mor gibi duruyor. Şöyle aglonemalarım var. Şuradan arkadaşlar köyden getirdiklerim var. Sardunyalarım. Bakın renginin güzelliğine bakar mısınız? Kaç tane renk var bir yaprakta. Çok güzel. Bu şekilde yanında bebeği de var. Formu çok güzel. Böyle söktüm köklü bir şekilde. İnanın yani keyfini çıkaramadım köyün, öyle diyeyim size. Çok güzel yorumlar aldım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir ortam orası. Çok güzel. Sessiz, sakin. Sadece kuş cıvıltıları var. O kadar güzel ki insan yani gerçekten huzur buluyor. Orada her şeyi unutuyorsun. Bir de çiçekler olunca yani ben acele acele hani gittim. Hatta götürdüğüm çiçekleri bile ne hani ekemedim. Hiçbir şey yapamadım. Yine anneme kaldı o işler. Sağ olsun annem her zaman bana destek oluyor. Şöyle bu var arkadaşlar. Böyle büyük boyutta çift çatallı şekilde 150 TL fiyatı. Çünkü büyük. Hani küçük tek dal fide değil. Şu şekilde köklü arkadaşlar. Böyle kutulara geçirdim. Bu da aynı şekilde. Şöyle 150 TL fiyatı. Şöyle bir tane bakın, hem çok güzel formda. Bakın bol dallı görüyorsunuz. Bayağı bir şöyle dalları var. Şu yoğurtlu arkadaşlar.
Bu şekilde. Bu da satışta, şu da satışta. Bunları getirdim. Hatta köyden paylaşım yapmıştım, görmüşsünüzdür. Şöyle bu da satışta. Bunların fiyatı 220 arkadaşlar. Bu şekilde. Şunlar satıldı. Zaten hani isteyen arkadaşlar da vardı. Ona göre hani getirdim. Bunları da hani fazladan yedek olarak getirdim. İşte getirebildiğimi <laughs> getirdim. Hediyelik bir şeyler <laughs> getirdim. Onları da göstereceğim. Şöyle şunlar var elimde. Aglonema 150 arkadaşlar. Bunların fiyatı. Şöyle bakın. Şöyle. Çok güzel. Şunun formu. Yani kaçırmayın derim arkadaşlar. Aglonemalar gerçekten çok uçuk fiyatlarda. Şöyle verigata şu şekilde göstereyim. Şurada çıkarayım da öyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Şöyle bakın. Şu da verigata. Şöyle maranta türünden şu şekilde bakın. Şöyle renkli verigata oluyor yaprakları. Şöyle şu 1, 2, 3 dallı, 4. dal şu şekilde 120 TL arkadaşlar. Bunun fiyatı da şuraya koyayım. Şu şekilde çok güzel boyut olarak da. Şurada da var. Tabi bunlara destek lazım. Bunu da buraya koyayım da. Şurada da var bir tane. Şu kızıma bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah 3 yapraklıydı. Kendime ayırdığımda balkonu çok sevdi. Bakın diplerinden yeni yeni şöyle yapraklar da geldi. Şöyle 3 yapraktı. Doldu yani saksım doldu. Maşallah. Orkidem de inşallah çiçek açacak. Şöyle şurada tüylü begonyamı biliyorsunuz hep yaprak vermekten küstü bana. <laughs> Ondan sonra yeni yeni toparlanmaya başlıyor ve iki çeşit var o saksı içinde. Sonradan pişman oldum ama yapacak bir şey yok. Kırmızı begonya da içinde var. Şöyle şurada şöyle göstereyim. Şurada paskalyalarım var. Bunlar beyaz 50 TL. Şöyle bardak içinde. Bakın bu da açacak inşallah. Yaprağını göreceğiz.
O kadar çok sıcak ki. Şöyle isteyen varsa şu da satışta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kar yağdı çiçeği. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle saksı içinde 120 TL arkadaşlar. Çok güzel. Burayı alayım da. Esmoş'ta telefonu istiyor teyzeleri. Şöyle kalp kalbe bayağı bir bundan satışını yaptım. Bunu ayırmam gerekiyor. Şurada var. Ektim çelikten, bakalım. Bunlar da güzel köklensin. Bunlar yumrulu bir bitki. Kalp kalbe çiçekleri arkadaşlar. Şöyle elimdeki türlerden şunlar dua çiçekleri var bakın. Son 2 adet kaldı elimde. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın çok güzel. Büyük boyutta. Çok sıcak olduğu için yapraklarını biraz kapatmış tabii ki. Şöyle hem bol güzel köklü. Şu şekilde bakın. Çok güzel. Böyle 2 adet var elimde arkadaşlar. 200 TL kaçırmayın derim. Gerçekten çok pahalı bir tür bunlar. <laughs> Şurada hediyelik, inanın hani şöyle acele acele topladım arkadaşlar hediyelikleri. Şöyle bakın. İnşallah bugün de kargolarınıza şöyle hediyeler koyacağım inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Şöyle şuradan <clears throat> devam edelim. Şöyle dikenler tacı var. Ebruli minyatür yapraklı. Şöyle 150 TL arkadaşlar. Bakın yeni yeni açmaya başlamış. Şöyle iki renkli. Şurada sardunyam var. Sarkıcı bir tür. Şurada şöyle difenbahyalarım var. Şu büyük boyutta. Bakın yanında da hani çift dallı, öyle diyeyim. Bu şekilde böyle büyük 250. Şunlar 100.
Köyde demiştim ya arkadaşlar, şu beyaz saksımı alacağım diye onu da aldım. Getirdim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle doğada yetişen bir bitki bu da. Çok güzel. Çiçek açmış. Dur anneciğim. İçinde de sukulentler var. İşte bunları da hediye olarak göndereceğim inşallah sizlere. Burada paskalyalarım var. Şöyle göstereyim. Bunlar pembe. Bakın görüyor musunuz köklerini? Ben bunların hepsini çelikten ekmiştim. Hepsi köklü arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel kök yapmış. Şöyle. Bunlar pembe paskalyalarım. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah gelirse aglonemalarım paylaşım yaparım. Yani çok sevdiğim, çok beğendiğim bir tür dur aglonema. Tamam anneciğim. Gelmeden paylaşım yaptım gruptan. Şöyle grupta olan çiçek dostlarım gördü hangi tür geleceğini. Bu şekilde. Çok tatlı maşallah ya, rengi muhteşem. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.